Şark Kaiserlerinin Anadolu'da büyük önem verdiği üç büyük şehirden ikisi Osmanlı egemenliğine girmişti. Böylece Roma'nın Anadolu'da İzmit ve Gemlik çevresi dışında mamur bir şehri kalmamıştı. Bu iki şehirle de kara bağlantısı yoktu. Bu şehirlerle sadece deniz yolu ile bağlantı kurabiliyorlardı. Rumlar özellikle İzmit'in müdafasına ehemmiyet veriyorlardı. İzmit'in limanı olmasından dolayı kuşatma fayda vermiyordu. Orhan Gazi bir donanmaya sahip olmanın lüzumunu çok iyi kavramıştı. Bu yüzden daha önce Karasi oğullarının hizmetinde bulunmuş ve denizcilikten iyi anlayan Osmanlı komutanı Kara Mürsel Bey'i İzmit Körfezi'nde bir tersane kurmakla görevlendirerek derhal gemi inşasına başlanmasını emretti. İznik fethinden üç sene sonra Anadolu'da başka önemli bir şehir olan Gemlik Osmanlı'nın eline geçti. Gemlik'in zaptından dört sene sonra Armutlu da Türkler eline geçerek fethedildi. Böylece Roma'nın Anadolu'daki tek önemli şehri İzmit kalmıştı. İzmit, fırtınalardan korunaklı büyük bir liman şehri olmakla beraber Konstantiniye'nin anahtarı olarak görülüyordu. İstanbul'un kuşatılabilmesi için muhakkak surette deniz kuvvetine ve donanmaya ihtiyaç vardı. Büyük bir donanmanın inşası için de İzmit'i fethetmek muhakkak surette lüzumluydu. Bu hususu gayet iyi anlamış olan Roma imparatorları da bu şehrin idaresini ancak çok güvendikleri aile fertlerine veriyorlardı. O sırada İzmit, İlhanlı hükümdarı Gazan Han'a takdim edilen Prenses Mari'nin kardeşi Kaloyanis'in idaresindeydi. Kaloyanis, Orhan Gazi'nin İzmit'i kuşatması sırasında askerleriyle kaleden çıkıp Osmanlı askerine saldırma cesaretini göstermişti. Fakat bu saldırı onun canını kaybetmesiyle neticelenmişti. Osmanlı askerleri Kaloyanis'in kesik başını İzmit surlarının karşısına asınca İzmit kale muhafızlarının cesareti kırıldı. Bu sayede İzmit şehrini eman vererek Orhan Gazi'ye teslim etmeyi kabul ettiler. Böylece Doğu Roma'nın Anadolu'daki son büyük şehri olan İzmit şehri de Osmanlı egemenliğine girmiş oldu. Fetihten önce vefat eden Osmanlı komutanı Akçakoca'nın anısına bu bölgenin adı Kocaeli olarak değiştirildi.
Böylece Orhan Gazi Anadolu'da Doğu Roma hakimiyetini tamamen bitirmiş, Konstantiniye şehrine gidişin yolunu açmıştı. Rumların Anadolu'da birkaç kale ile Şile dışında toprak parçası kalmamıştı. Osmanlı Devleti'nin tam teşkilatlı ve teşekküllü bir devlet haline gelmesinden kısa zaman sonra toprakları durmadan genişlemiş ve nihayetinde Doğu Roma'yı Anadolu'dan çıkarmaya muvaffak olunmuştu. Orhan Gazi'nin gücünün fazlalığını